Yatağımdan kaldırdın getirdin beni bu saatte. Uyuyordum ya.
Günaydın Aslancığım. Ben hiç uyumadım.
Tamam sadede gelelim.
Sana maden buldum.
Ne madeni?
Ya içeride bir herif var. Siz ne diyorsunuz ona? Adli tabip miymiş neymiş?
Ee yani?
Üç gündür akıyor adam. Ama nasıl akıyor biliyor musun? Kop, kop, kop. Altında son model bir araba. Mekanı kapatmış. Para saçıyor. Kızlar ineğe sağ, sağ, sağ bitiremedi.
Allah Allah.
Ha? Hayır. Ya ben sorarım da küçük camia laf söz olur. Sen bir sor bakalım nereden geliyormuş bu değirmenin suyu?
Tamam Zeko. Sağ ol.
Hayır yani tek maaşla böyle hayat sürülmez, anladın mı? Bir bak da yanlış bir işe girmiş olmasın gariban, anladın mı? Sıkıntı olmasın. Ben o yüzden söylüyorum.
Tamam bundan sonrası ben de merak etme.
Aslanımsın, şu yakışıklılığa bir bak ya. Allah kahretsin ya. Bir sana vermiş yaradan ya.
Tamam abartma Zeko. Ee, kim var burada bu adli? Kerem Savcım. Gece gece hayırdır inşallah.
Ee, Aslan kusura bakma, Zeynep'e ulaşamıyorum da.
Zeynep mi? Emniyettedir.
Acil çıkmam lazım deyince ben operasyon var falan zannettim ama.
Operasyon mu? Tamam ben bir öğreneyim hemen arayayım seni olur mu?
Tamam.
Tamam hadi arıyorum.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Şu benim arabaya yetişsen. Arkadaşlar iyi geceler. Başkomiserim.
Ah be yakalandım. Ya ek iş yapıyorum geceleri. Geçinemiyorum zor. Tabii senin kadar kazanamıyoruz da.
Arkadaşlar vardı içeride, ben bir bakıp çıktım.
Merak etme özel hayatım beni ilgilendirmiyor. Kimseye anlatacak değilim. Söz aramızda kalacak.
Müsaade ederseniz.
Güzel araba. Yeni mi aldın?
Evet, miras kaldı da amcamdan.
Başın sağ olsun.
Yani toplu para gelince yani ben de arabalara meraklıyım. Kıydım aldım. Binebilir miyim?
Yok, binemezsin.
Neden?
Alkol almışsın.
Doğru söylüyorsunuz. Araba burada kalsın, ben bir taksiyle gideyim.
Tabii daha doğru olur.
Arkadaşlar.
Tamam tamam. Ben hallederim, sen git. Arabayı alsanız otoparka.